Selamun Aleyküm. Bereket Eğitim ve Sosyal Yardımlaşma Derneği olarak iki bin yirmi üç yılında sizleri görevimizin destekleriyle Afrika Uganda'da mescid inşaatlarımız, su kuyusu inşaatlarımız, gıda yardımlarımız sizlerin destekleriyle devam ediyor. Burası Uganda'nın başkenti Kampala'dan kilometrelerce uzaklıkta Mayuge şehrinin Namatoka köyündeyiz. Burada iki bine yakın kardeşimiz yaşıyor ve burada bunun yaklaşık beş yüze yakını Müslüm, beş yüz kişisi Müslüman ve kardeşlerimizin buraya en yakın camisi dört kilometre uzaklıktaydı. Ve daha önce buraya ilk kazması olarak başlatmış olduğumuz Kaşgarlı Mahmut Camisi'ni bugün kardeşlerimize ibadete açıyoruz. Rabbim kendisinden razı olsun. Doğu Türkistanlı Abdullah Osman ve Arzugül Osman ailesi tarafından anne ve babaları Fatihgül Davut ve Osman Heyit ile merhum Ayşegül abla ve Mehet Haşimler hayrına yaptırıldı. Rabbim sizlerden razı olsun. Rabbim merhumların mekanlarını cennet eylesin, makamlarını âli eylesin. Rabbim sizlerin işinize, gücünüze bereketler nasip eylesin, kolaylıklar nasip eylesin. Rabbim ne hayırlı istekleriniz, muratlarınız, dualarınız varsa kabul buyursun, ikram eylesin. Buradan sizlere sevgilerimizi, selamlarımızı ve dualarımızı gönderiyoruz. Amin. Dua.
اللهم جمعنا هذا جمع مرحوم.
Amin.
اللهم جمعنا هذا جمع مرحوم. آمين. ولا تفرقنا من بعده تفرق معصوم. آمين. اللهم اجعل هذا بلدي نمتوك بلد أمين. آمين. وجنبنا من الشيطان. آمين. نسألك يا رب العالمين.